Dem İmamoğlu CHP yakınlaşması, yeniden kartlar karılır mı? Önce İmamoğlu cephesini soruyorum. Belediye başkanlığı gidiyor.
Anladım.
Eyvah. Esenyurt'u da vermişsin.
Anladım. Şimdi yasal olarak seçim kuralları gereği bir aday son bir haftada 15 günde adaylıktan çekiliyorum dediği an bu kabul edilmez. Adaylığı devam eder. Ama dedi ki fiilen Dem, ben yine de çekiliyorum dedi.
Çekiliyorum dedi ama vatandaş anlıyor onu.
Ona rağmen o 4 puanın tamamı İmamoğlu'na gitmez. En az 1-2 puanı ya kardeşim ben yine de partime veririm, DEM'e veririm der ve verebilir de. Çünkü Birleşik Oy Pusulası'nda olacak.
Evet.
Örneğini yaşadık mı yaşadık. Muharrem İnce çekiliyorum dedi.
Ama
Birleşik Oy Pusulası'nda adı kaldı.
yine de oy aldı.
0,6 oy aldı pardon.
Tabii.
Bir puana yakın oy aldı.
Önemli bir şey.
O Muharrem İnce bir isim. Burada Dem söz konusu.
Tabii.
Dem seçmeninin öyle bir aidiyet şeyi var ki yani onun 1-2 puanı mutlak DEM'e verir. Dolayısıyla evet 1-2 puan avantajı olur İmamoğlu'nun, ne kadarını kurtarır bilemem ama 1-2 puanı yine DEM'e verir.
Başlayalım İstanbul.
Pekala.
Şu anda durum ne abi?
Şimdi İstanbul'da durumu söyleyeyim, bir de avantajları ikisinde ne, dezavantajlarını söyleyeyim.
Hı hı.
Bir kere durum kafa kafaya ama hakiki, bunu da söyledik. Ama ilginç olan şu, 41'e 42 ya da 42'ye 42 gibi kafa kafaya. Yani bu 45'e 45 değil. 47'ye 47 de değil.
Evet.
42'ye 42'nin ne önemi var diyeceksin. 18 puan, çünkü 42 42 daha 84 eder. 16 puan başka partilere gidiyor.
Diğer puan.
Geçen seçim böyle bir oy yoktu 2019'da.
Hı hı.
Çünkü bugün bir puanı olan İstanbul'da DEM Parti, İYİ Parti, Zafer Partisi, Yeniden Refah gibi oyu olan partiler seçimlere etkili bir şekilde ayrı adaylarla girmediler.
Hı hı.
Bu sefer durum farklı. Dolayısıyla mesela şimdi avantaj dezavantaja gelince İmamoğlu eğer DEM Parti ve İYİ Parti dönüp deseydi ki biz burada aday çıkartmıyoruz, İmamoğlu'nu destekliyoruz. Görünen o ki şu an anketlerde 4-5 civarı İYİ Parti'ye giden, 4 yine 4, 4,5, 5 civarı da DEM'e giden 10 puan İmamoğlu'na gidebilirdi.
Dem.
Hepsi gitmese de en az 6-7 puanı giderdi.
Hı hı.
Ha, buradan şunu tabii çıkıyor ortaya. Şimdi o oylar gitmemesine rağmen bu arada Zafer Partisi de 2-3 civarı. Yani 1 değil.
Daha fazla.
Belki de 4, tamam ölçmedim.
Var. Hı hı.
Yeni ölçmedim. Eski ölçtüklerimde 2,5, 3, 3, 3 küsur hatta.
Evet.
Şimdi gençlerden çok oy alıyor Zafer Partisi. Şimdi bu partiler ki Zafer Partisi seçmeni de muhalif ağırlıklı. Gençler zaten öyle ağırlıklı. Peki İmamoğlu'nun bu şeyi nereden geliyor? Yoksa bu 12-13 puanına gitmemesine rağmen
Dem gitmiş, İYİ Parti gitmiş, Zafer Partisi yok bilmem ne. Oylar nereden geliyor?
kaybetmesi lazım. Kitaba görünen bu matematiğe göre.
Hı hı.
Ama ona rağmen kafa kafaya şu anda. Yani kıl payı önde olsa da kafa kafaya. Peki bu nasıl olabiliyor? Tabii ki şu sonuç çıkıyor direkt.
Şimdi İstanbul'da yaşayan bir adam bir belediye başkanının, ilçe belediye başkanının değil, onların icraatlerini görüyorlar. Çünkü mahallesinde oluyor, yakınında oluyor. Ama büyük şehrin icraatlerini doğru dürüst gözleyemez. Nereye ne yapıldığını bilemez. Az mı yapıldı bilemez, çok mu yapıldı bilemez. Yani İmamoğlu'nun hizmetiyle ilgili çok bilgileri olmadığı halde, böyle bir genel kanaat olduğu halde böyle bir oy nasıl oluyor kardeşim? Bunun bir tek açıklaması var. İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'na kurultayı kaybettiren, onu deviren ve geleceğe yönelik alternatif bir siyasi pozisyon olması hasebiyle böyle bir güç koruyor kendinde.
Lider o zaman.
Bir çeşit alternatif, evet. Daha doğrusu potansiyel lider diyelim.
Evet.
Olası lider avantajıyla.
Hayır, CHP veya işte o kanat artık Kılıçdaroğlu gitti.
Evet.
Önümüzdeki dönem İmamoğlu olacak mantığıyla bakıp ona göre ayrışmıyor.
Heh. Evet. Tabii. Bunun başka izahı yok. Bulamazsınız.
Evet.
Yani gerçi seçmene şöyle bir soru sormuyoruz. Niye İmamoğlu diye. İmamoğlu'na oy verenler için böyle bir soru sorulabilir. Ama oradan gelecek cevaplar bile tam da akademik olmaz. Çünkü insan bilinç altındaki sebebi orada söylemeyebilir. Der ki bilmem işte metro yaptı der, bir şey der. Hizmetle ilgili bir şey söyleyebilir. Gene yakalayamayız. Bana göre bu benim kanaatim.
Ama İmamoğlu da zaten hizmetlerini anlatmıyor ki.
İşte tabii.
Erdoğan'a bağırıyor, diyor ki enflasyon düşür.
Doğru. Yeni 10 gündür propaganda ne yaptı yapmadığı görebiliyoruz.
Evet.
10 gündür orada burada afiş var, billboard var. Ondan evvel yoktu, bilmiyorduk. Hala da ben mesela İstanbul'a hizmet say deseniz ben bilmiyorum. Açık söyleyeyim, bilmiyorum.
Bu arada yeni bir bilgi gelmiş. Özgür Özel'le beraber fotoğraf afişlerde olmayacakmış. Yeni bir haber düştü.
Enteresan. Enteresan. Murat Kurum'a gelince, şimdi İmamoğlu'nu bir genel bir analiz ettik, çizdik. Yani gücü bu şeyden geliyor. Murat Kurum'a gelince, efendim seçmen Murat Kurum'u istiyordu.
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 Hı hı.
Yani aday belirlemeden önce anketler yapıldığında, doğru dürüst sorulduğunda hangi seçmene? AK Parti ve MHP'ye oy veren, yani Cumhur İttifakı seçmenine sorulduğunda açık ara çift misli bir oranla Murat Kurum çıkıyordu.
Evet.
Yani genel bu soruyu soranlar için bütün anketlerde, bütün anketçiler bu soruyu sormadılar.
Bütün anketlerde. Hı hı.
Ama ben bu soruyu da sordum. Niye sordum? Şimdi siz diğer partilerden de oy alabilecek birini saptamaya çalışırken kendi mevcut seçmeninizden hiç fire vermeyecek ve onların bir aday bulmak için onların en istediği adayı seçmek zorunda kalırsınız bu tip durumlarda.
Dolayısıyla ben genel seçim tercihinde AK Parti ya da MHP'ye oy vereceğini söyleyen seçmenlere aynı anket içinde soruyordum. Peki Cumhur İttifakı'nın adayı kim olsun sizce diyordum.
Evet.
Ve oradaki oranı %48-50 çıkıyordu Murat Kurum. En yakını ona 24 ile Ali Yerlikaya çıkıyordu. Ali Yerlikaya ikinci çıkıyordu, yarısı kadar üstelik.
Hı hı hı.
Şimdi bir bu. İki, açık uçlu sorduğunuzda da kimi belediye başkanı görmek istersiniz diye Ekrem İmamoğlu'ndan sonra, o zaten mevcut belediye başkanı olduğu için yine Murat Kurum çıkıyordu. Dolayısıyla bunları şunun için söyledim. Bir kere aday tespiti aşağı yukarı mecburiydi ve doğruydu. Hani şu olsa daha iyi olurdu falan. Şimdi göstergelerin hepsi Murat Kurum'u gösteriyordu. Anketler, doğru dürüst yapılmış anketlerde.
Tamam.
Murat Kurum'un avantajı ve dezavantajlarına gelince. Şimdi birincisi eleştiriler alıyor son günlerde. Duyuyorum bir hafta 15 gündür. Siyasi değil, işte İmamoğlu'yla şey demiyor, polemiğe fazla giriyor.
Polemiğe girdi. Girmeli mi?
Bence girmemeli, tam tersi. Onun o kadar talep görmesinin, beğenilmesinin sebebi bürokrat ağırlıklı bir kimliği ya da teknokrat, yani teknik bir adam görüntüsü.
Ya da şöyle soralım mı? Yani polemiğe girdi, tamam yeter.
Ya bravo. Güzel tarif et.
Evet.
Bir polemik elbette cevap verecek, bir şey konuşulacak. Ama bu kadar. Yani aşırı böyle abartı. Şimdi Ekrem İmamoğlu mesela Cumhurbaşkanı ile ilgili aşağı yukarı ayda en az 5-6 kere bir konuşuyor, yorum yapıyor.
Konuşuyor.
Ama
Avantaj mı, dezavantaj mı? Ekrem İmamoğlu için.
şimdi onun pozisyonu artık değişti. Şimdi avantaj oldu ama bu zamana kadar belediye reisi anlamında avantaj değildi o. Son bir yıldır avantaj oldu.
Değildi. Bugün konuşması iyi.
Şimdi çünkü siyasi bir lider, potansiyel lider olarak görülüyor.
Anladım. Murat Kurum
Murat Kurum'a gelince Murat Kurum siyasi bir kişilikte çıkmamalıydı ve uzun süre öyle gitti. Son bir haftadır Ekrem İmamoğlu ile polemiğe girmiş. Ama onu da durduracağını düşünüyorum. Çünkü onu seçmen teknik, İstanbul'a yeni kazanımlar sunacak olan birisi olarak görürse ve işte depremle ilgili, konut, efendim kentsel dönüşümle ilgili, şununla ilgili, bununla, o konularda ya bu adam bürokrat, bu adam siyasetçi değil.
belediye başkanı.
Heh, belediye,
Yani Türkiye hayali yok.
evet, bravo, bravo.
Türkiye yönetme hayali yok yani. Belediye başkanı.
Düşünürlerse AK Parti ve MHP seçmeni zaten onu istiyordu.
Hı hı.
Ha, bir de öbür partiler, özellikle Yeniden Refah, ne bileyim kısmi İYİ Parti, kısmi Zafer, yani merkez sağ ya da sağ ya da milliyetçi bir seçmen kitlesi var muhalefete oy veren bir süredir, 3-4 senedir.
Bunlardan oy alabilecek bir pozisyonunu ancak öyle sağlayabilir. İmamoğlu'yla siyasi tartışmalara girmeksizin.
Girmeden.
Teknik olarak.
Peki şimdi tabii burada yeniden Refah'ın oyu da önemli. Yani son kertede İYİ Parti dedik, DEM dedik. Şimdi kırpmalar var. Yani Azmi Karamahmutoğlu evet çalışıyor ve ağızda iyi laf yapıyor.
Hı.
Gençler de seviyor. Bunu kabul edelim.
Hı.
Şimdi yeniden Refah Partisi son soruyu sorayım. Son bir hafta kaldı diyelim.
Hı.
Sen anket yaptın. İki türlü düşünelim.
Hı.
İmamoğlu geride.
Hı.
Yani anketten, senin ankette çıkan sonuçta varsayım üzerine konuşuyorum.
Hı.
İmamoğlu geride.
Evet.
Murat Kurum diyor ki benim elimde bir anket var. 3 puan öndeyiz şu anda diyor.
Evet.
Şeyde Özgür Özel de diyor ki biz çok bugün Cumhuriyet'e konuşmuş.
Evet.
Aa biz çok iyiyiz anketler çok 300 tane 300 şirkete şey yaptırdık diyor. Biz de çok iyiyiz diyor. Günün sonunda 3-4 tane böyle sağlam anket şirketi
Pardon, 300-400 mü dedin bu arada?
300-400 araştırma şirketiyle çalıştık diyor.
304.
Evet.
Neyse, evet.
Şimdi son haftaya girdik. İmamoğlu geride. Dem İmamoğlu CHP yakınlaşması yeniden kartlar karılır mı? Önce İmamoğlu cephesini soruyorum.
Şimdi anladım.
Bitiyor. Belediye başkanlığı gidiyor. Eyvah. Esenyurt'u da vermişsin.
Anladım. Şimdi yasal olarak, yani seçim kuralları gereği bir aday son bir haftada 15 günde adaylıktan çekiliyorum dediği an bu kabul edilmez. Adaylığı devam eder. Bu bir.
Tamam.
Ama dedi ki fiilen Dem, ben yine de çekiliyorum dedi.
Çekiliyorum dedi ama vatandaş anlıyor onu.
Heh. Ona rağmen o 4 puanın tamamı İmamoğlu'na gitmez. En az 1-2 puanı ya kardeşim ben yine de partime veririm, DEM'e veririm der ve verebilir de. Çünkü Birleşik Oy Pusulası'nda olacak.
Evet.
Örneğini yaşadık mı yaşadık. Muharrem İnce çekiliyorum dedi.
Ama devam et.
Ama Birleşik Oy Pusulası'nda adı kaldı.
Yine de oy aldı.
Oy aldı. 0,6 oy aldı pardon.
Tabii.
Bir puana yakın oy aldı.
Önemli bir şey.
Ki o Muharrem İnce bir isim. Burada DEM söz konusu.
Tabii.
DEM seçmeninin öyle bir aslında bir şeyi var ki, aidiyet şeyi var ki, yani onun 1-2 puanı mutlak DEM'e verir. Dolayısıyla evet 1-2 puan avantajı olur İmamoğlu'nun, ne kadarını kurtarır bilemem ama 1-2 puanı yine DEM'e verir. Ama bu arada bu son düzlükle ilgili bir şey söyleyeyim. Yani anketlerle ilgili bir şey söyleyeyim.
Şimdi şayet yeniden Refah mesela. Açıkçası biraz şaşırdım. AK Parti neden yeniden Refah'la ciddi ciddi oturup bir görüşme yapmadı ittifak konusunda, özellikle İstanbul ve başka iller için? Çünkü İstanbul 1-2 puan içinde bir seyir gösteriyor. Ya yeniden Refah'ın oyu 3-4 civarı. Şaka değil bu oy.
Abi şaka olmadığı gibi bugün Hilmi Daşdemir yeni bir anket açıklamış. Daha da yukarı çıkmış. Türkiye.
Kaç demiş Hilmi? Ben Hilmi ile 10 sene çalıştım vaktiyle, yıllar evvel.
Biliyorum.
Ha, kaç demiş? Rakam verebilir miyim?
Abi şöyle yani şaşıracaksın, diyor ki 10'a yaklaşıyor.
Evet.
Bak şöyle genel
Evet.
diyor ki Optimar'ın araştırması 5 gün önce tamamlanmış.
Evet.
Akşam Hilmi ile de beraber yayın yapacağız.
Evet. Evet.
41'e çıkmış Murat Kurum. 41.7'ye.
Evet.
İmamoğlu 41'de kalmış.
Evet.
Murat Kurum'a oy verebilirim diyenlerin oranı 41.7. Oy vermem diyenlerin oranı 50.7. Kararsızlarda 7.6.
Tamam.
Şimdi devam ediyor.
Pardon, Dem'le şey kaç bulmuş? İYİ Parti.
Ona geliyorum abi.
Tamam.
Optimar'ın anketine göre İstanbul'da 3. sırada %9.8 ile yeniden Refah Partisi adayı Altınöz geliyor. Ya bu Hilmi'nin anketi ha.
Evet, evet.
Yani ha Hilmi ha Sonar. <laughs> Yani yaptıkları zaman tam veriyor. Zafer %7 diyor.
İstanbul genelinde.
Meral Danış 7.4 diyor. Buğra Kavuncu 5.3. Saadet Partisi de 3.7.
Yalnız
Diğerleri zaten böyle.
tamam da şimdi 41 41 daha 82 eder. Yani Murat Kurum'la İmamoğlu 82 alıyorsa,
Bu kararsızlar falan dağıtıldığı zaman işte alıyor yani 41, 42, 82
neyse onu bakarım sonra.
şey
Meşgul etmeyeyim seni. Yani 18'in dağılımında 9'u Refah alırsa ötekilerden herhangi biri 7 veya 4 alamaz. Onu demek istedim. Neyse o bir başka bir hesabı vardır. Bakarım ona, öğrenirim.
olabilir, evet. Ben alelacele okuduğum için.
Tamam. Şunu söyleyeyim. Yeniden Refah bir çıkışta, ciddi bir çıkışta. Bunu görüyorum. Bir tek şu var. Yeniden Refah'ın seçmeninde eğer başa baş bir polarizasyon görülürse son bir hafta 10 gün için söylüyorum.
Bu çok önemli.
Birkaç puan Murat Kurum'un lehine oradan da gidebilir. Nasıl ki İmamoğlu'nun lehine demoyu çalışırsa o noktada diye. Ama yeniden Refah'ın seçmeni de şöyle düşünür. Yani ben der genel seçimde partime veririm. Ama burada yarış ikili arasındaysa hadi Murat Kurum'a vereyim bir kez daha falan diyebilir.
Ama abi şöyle bir şey var.
Yani Fatih Erbakan'ın da bir hesabı var. Yani 2028 bu seçimlerde partisinin alacağı oy Fatih Erbakan'ı 2028'e taşıyor. Şimdi sen bu konuda çok tecrübelisin. 2'yi 4 yaparsa 2028'e kadar bu 4 bilmem kaça çıkar. Yani Necmettin Erbakan'ı hatırla abi, 40 yıl bekledi.
Evet. Yok zaten ben 1,5-2 alır demiyorum Refah için.
Hayır hayır. Ben katlamasını söylüyorum. Onun bir hesabı var.
Ha.
Yani hani şu olabilir. Ya ben ya Murat Kurum kaybetmesin diyebilir. Bu düşünce var. Ben yeniden Refah Partililerle konuşuyorum. Yani eğer son kertede bir hani vatan, beka, dem işbirliği falan filan bu kent uzlaşısı dağlardan bilmem ne gelirse biz orada diyor hop deriz diyor.
Hı. Hı. Hı.
Diyorlar. Ama böyle bir şey olmazsa, seçim bu haliyle iyi giderse, eğer işin içinde bir çakallık yoksa, dem bilmem ne, gizli görüşmeler vesaire protokoller yapıldı biliyorsun, sonradan öğrendik. Bu olmazsa asılır çünkü bir hesabı var yani 2028 hesabı var.
Seçime asılırız diyor. Biliyorum. Ben zaten şunu yanlış herhalde ifade ettim. Bütün Refah Partisi böyle düşünür. Tamamı da böyle kullanır demedim. Bunu şunun için söyledim.
Hı hı.
Diyelim 5 mi oyu? Son kertede. Bunu yarım bir puanı böyle düşünebilir. Ya da 1-1,5 puanı dedim.
Düşebilir. Düşebilir, evet.
O kadar. Yani bunu Refah Partisi'nin bütün seçmeni için ya da yeniden Refah'ın genel merkezi parti politikası için demedim.
Anladım.
Diyelim asıldılar ama seçmenin 1, 1,5, 2 puana belki yakını 5'lere 6'lara çıkmışsa o son iki aşamada, son aşamada iki aday arasındaki bir seçimde bir tercih yapabilir. O da emin değilim. Yani ihtimal dahilinde diyorum sadece.
Abi ya tahminin var mı?
Seçim sonucu için mi?
Evet. Oy oranı, adaylar oranı.
Son bir ankete başlıyoruz. 3-4 güne biter.
Ondan sonra çıkar.
Ben sana telefonda da söylerim, konuşuruz da ya da 10-15 gün sonra tekrar bir yayınına gelirim.
Tamam.
Orada söylerim.
Başımın üstünde yerim var.